Evet, şimdi şöyle bir gidelim. Sağ taraf yat limanı. Tabii o tarafa doğru gidemiyoruz. Bu sene tanıdığımız yok. Can Kaptan yok. Can Kaptan neredesin? Şimdi burada bir kedi vardı. Beni birkaç haftadır sokmadı açıkçası. Sanırım şu ağaçların arasında yavru yaptığı için ben oradan her geçişimde saldırmaya çalıştı. Ben korkudan ödlek ödlek arkama bakıp geri döndüm yani. Yapacak bir şey yok. Çünkü anne kediler gerçekten ciddi hasar verebilir yani. Muhtemelen buradaydı yavruları. Beni buradan geçirmedi arkadaşlar. Gerçekten geçemedim korkudan. Ki bir de kedi bakıyorum, kedi seviyorum biliyorsunuz. Şimdi burada herkesin daha sonradan yapılan kayalıklar var. İşte insanlar balık tutmaya geliyor. Burada balkon balkon yapılmış hepsi zaten. Burada balık tutuyorlar. Bazen de denize de giriyorlar. Şöyle veya akşam insanlar burada takılıyorlar yani biralarıyla falan. Şöyle gördüğünüz gibi. Rüzgar da çok, sesim gelmeyebilir. Çok da konuşamayacağım zaten. Uykum var hala bugün. Ama nihayet yani birkaç haftada 1 kilo verebildim ve çok mutluyum. Yani yuh diyorum ama yine de mutluyum. Neyse 2x'ten X large'a inmiş bulunuyorum. Tamam belki az ama yavaş yavaş yapacak bir şey yok yani. Günaydın. Rast gelsin. Çekiyorum da bu arada. Sakıncası var mı? Var mı balık?
Şu an için yok yani.
Yok. Ha. Dün Şakir'in orada bayağı büyük büyük şöyle tuttular ama. Evet. Burada yok yani.
Balık duruyor ama. Yakalarsa yakalanacak.
Evet, ucu sallanınca. Ben çok seviyordum da tutmayı, şimdi üzülüyorum o çırpınınca. Nedense.
Vallahi çok üzülmeye gerek yok yani.
Yoksa iyi rakiptim aslında size yani. <laughs> İşte ne olacak? Bu şeyden de çok insanlar almak istemedi ama ben de yememiştim bayağı kaç haftadır. En son dayanamadım bu hafta.
Yani
Bu müsilajdan birazcık şey yaptık ama bayağı şimdilik temiz görünüyor, temizlenmiş. Bakalım ne olacak.
Yani sayılır. Burada şehitlerimiz var. Benim dedelerim yatıyor. İki tane, iki üç tane. Bir tanesi evet. Dedim burada şey yapmayın, ben de gideyim birazcık dedim, öyle kaldım yani biraz bakalım. Öyle. Olsun bakalım. Neyse rast gelsin. İnşallah tutarsınız.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ne var ama şu günlerde?
Karagöz var, çupra var.
Karagöz, çupra var.
Çupra var.
Çupra tutmuşlar da orada işte. Ama bayağı büyüktü yani, adam iyi şanslıydı demek ki.
Geliyor.
Geliyor değil mi? İyi olsun olsun. Olsun. Geçen sene mi önceki sene bir denemiştik de hiçbir şey yoktu. Dedim eyvah İstanbul gibi oldu herhalde burası.
Bir sene var. Bir sene var bak. Balık bayağı var burada.
Var diyorsun. İyi iyi, aman olsun.
Var burada.
Olsun. Peki görüşürüz. Hoşça kalın.
Sağ olun.
İyi günler.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.